Bu evde net bir şekilde adalet olduğunu asla düşünmüyorum birkaç kişi dışında. Burada Beyza'yı tenzih ediyorum. Çok özür dilerim. E, Giz, Gizem'i tenzih ediyorum. Senin haklı sebeplerin var. Seni de tenzih ediyorum. Zaten biliyorsunuz. Yani birkaç kişi hariç erkek şey bir de e, evet İlayda ve Nihle. Bunlar hariç.
Nihle
E ben kaldım bir.
Yeliz'in de haklı sebepleri var baktığında.
Yok, Yeliz de. Hayatım ben bir konuşayım, dinleyeceğim hepinizi. Yeliz'le de bunu konuşacağım zaten. O onunla benim aramda. Erkekler evinde de aynı şekilde zaten adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Yüzüme gülüp böyle hani kankam kankam yapıp arka tarafta neler yaptıklarını da biliyorum.
Derin nefes al. Nefes al.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu? Yine buradayım.
Leyla.
Ne oldu ki yani şimdi yani? Ne, oldu?
Ne
Bu arada e, tekrar söylüyorum bak lütfen seninle alakalı değil olur mu? Ben bir kendi davamı yapayım. Sen de kendi davanı muhakemeni yaparsın kiminle yapmak istiyorsan doğal olarak.
ya benim, Şimdi benim de söz alma hakkım var ya burada.
tamam. Hayatım ben bir kendi problemimle alakalı konuşuyorum.
Daha yeni Ya Bekle hayatım, Sıra, sırayla
Sen kendi probleminle alakalı konuşursun.
Dinliyorum zaten, lafını bölmüyorum ki.
konuşacağız.
Yeliz'e geliyorum.
Ya da
Yeliz'den ya bu evde bugüne kadar hiçbir şeye şaşırmadığımı az çok bilenler biliyor.
şimdi,
Beni sadece bu evde bir tek Yeliz şaşırttı.
şaşırtan ben
Vallahi beni de
bir tek Yeliz şaşırttı. Çünkü bana bunu borçluydun Yeliz dün.
Ama ben benim Beyza'yla bambaşka bir bağım var.
Bak, bugüne ne bağın var?
Ne bağın, var? Biz de bunu anlayamadık dün.
Yeliz Beyza'yla Beyza'yla bağını geçtim.
bu evin içinde
Benimle ne bağın vardı Yeliz?
Ne ara ne ne zaman oldu?
Telefonda oldu.
Peki bu?
Telefonda
Benimle ne bağların vardı Yeliz
vardı?
Yani Leyla ile bizim bağımız Leyla elendikten sonra kalmadı ki arkadaşlar.
Niye kalmadı?
Ama niye
bağımız? Ben elendikten sonra. Bir saniye.
Olabilir mi? Vicdan şeyi.
Niye kalmadı bağımız ben elendikten sonra?
Çünkü ben Murat'la birlikte oldum.
Sümeyye. Biz kızlar evine gidebilir miyiz birlikte?
Sümeyye. Kızlar evine gidebilir miyiz Berk'le beraber? Hatice miydi ya acaba?
Olabilir. Hatice ver bir netice de gidelim be.
Hatice. Hatice bir netice ver de. Kızlar evine gidelim.
Benim ayının yarısı kadar be. <laughs> Benim ayının yarısı kadar.
Kanka e, stoklarımızda bunlar vardı.
Evet, tamam, ben de bile bile yaptım.
Ben şimdi dün Berk'i kırmızı odaya çağırdım diye mi Berk'e de beni yazdırttın, kendin de beni yazdırdın?
Hayır, ne alakası var? Ben Beyza'nın kalmasını istedim abicim. Bu kadar basit.
Evet, Beyza'yı yedek oyuncu olarak o zaman burada tutun. Tamam mı?
Yo, yedek oyuncu olarak ben tutmuyorum.
Her hafta böyle bir saniye. Senin iyiliğin için konuşuyorum bu arada.
Ben yedek oyuncu olarak
Her hafta böyle kızın da hani bir, bir imajı bir şey var ya.
Potaya çıkacak isim olarak söylüyor.
Her hafta böyle gelsin. bir sonraki hafta eğlenecek kimse olmasın.
Abicim onun imajını ben mi zedeliyorum? Bana ne? Bunun hesabını git o zaman erkekler evine söyle.
Ona öyle Sen çok büyük haksızlık yaptın Yeliz. Bu evde hakkı, adaleti en çok savunan insandın.
Haksızlık mı yaptım?
Kendi hatalarında, doğrularında, eksiklerinde bile.
Evet.
Kendin bunları diline getirip burada konuşan insandın.
Evet. Evet.
Sen dün bana bak kimsenin yaptığı koymadı, senin yaptığın koydu.
Serpil'e gel bir bakalım.
Serpil mi ya?
Serpil ne güzelleşmiş ya.
Maşallah var bugün Serpil'in.
Serpil'cim. Good morning.
Good morning canım benim.
Ee, Serpil'cim biz burada e, dört erkek olarak sana zahmet çiftlerimizi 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 buraya yollayabilir misin acaba?
olarak.
Evimiz boş kaldı.
Evet, bir Bir de Gizem'e sana zahmet söylersen bana pasta almış.
Huzurumuz yok.
Göndersin de yesin.
Sağ ol Serpil abla.
Öptüm Serpil.
Sağ ol ablam.
Serpil'cim.
Bir numarasın. Öptüm seni.
Bay bay amigos.
Borussia Dortmund, Mönchengladbach.
Bat döndü baktı Beyza şey hmm, Berke dedi ki Beyza'ya oy verir misin dedi.
Batı da geleceğim zaten. P K'da iddia muhabbeti nasıl oluyor göstereceğim onu da.
Beyza'ya oy ver. Bak bir saniye aç anlatayım o zaman madem soruluyor. Berk bana döndü dedi ki kime oy vereyim? Ben de dedim ki bilmiyorum.
Leyla diyorum.
Bilmiyorsun.
Çünkü Beyza'ya bir şans verdik.
Bilmiyorum dedim.
Leyla'ya da bir şans vermemiz gerekiyor.
Leyla. Bir gidip bir gidip gelip gelip gidiyorsun, hiçbir şey de yapmıyorsun. Yapacak bir şey yok hayatım. Yani inşallah.
Sevdiğim bir arkadaşım olduğun için seni yazıyorum. Umarım sen kalırsın. Ee, bu evde aşk yaşamayı hak ettiğini düşünüyorum.
Çok seviyorum ve bu evde görmek istiyorum. Umarım bu evde kalır.
Beyza yazıyorum.
Evet, Görkem'i de görmüş olduk bu arada.
Son bir şans Beybat'a.
Çünkü Leyla'yı çok özledim ve Leyla bence ikinci bir şansı hak ediyor. Beyza bu şansı doğru kullanamadığı için.
Bir şey diyeceğim ben. Kalsın diye atıyorduk, değil mi? Teşekkür ederim. Vallahi Nihle için sadece. Birlikte gidip geliyorsunuz.
Bu arada Oğuz'u da biliyorum.
İkinizin de kalmasını çok isterdim ama...
Gizem aşkım istediği için, bir de Bat kardeşim de istediği için onlara güzel bir kalpten gelen gerçekçi bir güzellik yaptım.
Hak, bu yüzden hak veriyordum. Metin çünkü beni tanımıyorsun. Normal.
Wow.
Tabii ki de best friend'im. Döndüğü için çok mutluyum.
Beyza'yı çok sevdiğim için bu evde olmasını istemiyorum. O yüzden. Yani o kadar çok seviyorum ki bu evde görmek istemiyorum o derece yani.
<laughs> Ya
Leyla'cığım, senin kalmanı istiyorum aşkım, inşallah kalırsın.
Yemin ederim normalde Leyla hak ediyor. Ee, bu evde çok kötü şeyler yaşadı.
Allah'ını seversen sen konuşma ya.
Mutluluğu sonuna kadar hak ediyor.
Konuşuyor mu şu an? Dur.
Bu evde çok güzel şeyler yaşadı.
Sen müdahale etme.
Nasıl müdahale
Sen müdahale etme. Sen dün o hakkını kullandın. Bana bağırma. Sus.
Bakar
Bak Kızım
kıza, bak kıza. Bana bağırarak gelmeyeceksin, anladın mı? Bana bağırarak gelmeyeceksin.
Ne olur vur. Ne olur Vur.
Anladın mı?
Bak vur. Ne olur vur. Hiçbir olmakla kalmazsın. Emin ol ki o vurduğunun bedelini on katını ödersin. Okey?
Her şey burada mı oluyor?
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sen kızım
Bana bağırarak gelmeyeceksin, anladın mı? Bana bağırarak gelmeyeceksin.
Bak vur. Ne olur vur. Emin ol ki o vurduğunun bedelini on katını ödersin. Keseceksin sesini. Yerden biçme seni. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyleymiş.
Hadi bundan sonra böyleymiş. Kimsin ya sen? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Sen kimsin?
Sana ne oluyor? Cırtlak seni.
Hayır ya
Kes! Kes sesini!
Kırmızı odaya Hira'yı davet ediyorum.
Kes! Sizin, bak, sizlerin adaletsizliği benim terazime uymuyor arkadaş ya. Uymuyor ya. Haklı bulduklarımı söyle. Bu kız beni görmemiş. Sana bile hak verdim ya.
Ya ben
ne savunuyorsun? Benim bilmeden ne savunuyorsun?
Sana ne?
Sana mı soracağım? Sana mı? Kimsin lan sen? Kimsin? Ciyak seni. Bay bay. Bakın işinize bundan sonra.
Gel. Bu kız bu hesabı
sana neler
Sorarım.
Bekle. Oradan Gayet İçinde kalan hesabını da
Hayırdır ya? Hayırdır?
Tamam, sakin ol, sakin ol.
kesecek. Sormayacak. Anladınız mı?